Evet sevgili arkadaşlar, şu anda da metroya geldik. Metro bayağı değişmiş. Uzun zamandan beri gelmiyordum. Evet, 2020 yılının son günleri. 17 Aralık 2020 Perşembe. Evet. Metro çıkışı. Rahmetli annemle çok gelir giderdik buraya zamanında. Tabii şekil çok değişmiş. Ayfer Hanım kolay gelsin. Şey mi alıyorsunuz? Neydi tatlının adı?
Halka tatlı.
Halka mı alıyorsunuz?
Karakuş.
Şundan da alsaydım bir iki tane.
Aldım ondan sana.
İki bundan, iki bundan koydum.
Bu değil. İki bu, iki bu.
Karakuş budur. Bu karakuş.
Karakuş,
Taş.
Ha yok yok.
neyse iki de bundan koysun ya. İlave olsun koy. İki, takviye yap. İki de bundan koy.
Halka koy. Halka koydun mu?
Halka koydum diyor.
İki tane hayka.
İki bundan.
Tamam.
Heh.
Bundan evet.
Koydun mu ondan? Koyduysan yeter. 2, 2, 2.
Altı tane.
Fazla şeker biliyorsun. Doğru değil. Delikanlı. Sen gençsin. Sana şeker yiyebilirsin ama ben yiyemem.
Evet doğru. Buyurun. Bereket versin.
Peki. Bereketini gör.
Hadi gel.